Merhaba, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yıl sofrası tariflerimde sizlere humus ve mütebbeli anlatacağım. Bunların ikisini birden anlatıyorum. Çünkü ön hazırlık yaptığınız zaman gerçekten hazırlama süresi sadece on beş dakikanızı alacak. Hadi hazırlık aşamalarına geçelim. Kendim deneyene kadar humus yapımının bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Gördüğünüz malzemeleri kullanacağız ve bir el rondosundan, yani mutfak rondosundan küçük boy, ondan yardım alacağız. Öncelikle iki su bardağı nohutu mutfak rondosuna aktarıyorum. Hemen onun üzerine burada dört diş sarımsak var. Onları küçük küçük doğradım daha kolay olsun diye. Ve mutfak rondosunda çekiyoruz. Şimdi ben bu hale geldikten sonra, e, içine sıvıları da katacağım. E, çünkü çekmekte zorlanıyor artık. Neredeyse bir, e, pütürlü bir dokusu var. Diğer sıvıları da kattıktan sonra tekrar çekmeye devam edeceğim. Şimdi sırasıyla bütün malzemeleri ilave ediyorum. Burada bir çay kaşığı tuz var. Bir çay kaşığı kimyon. dört yemek kaşığı kadar su var. Bunu çeyrek çay bardağı diyebiliriz. Burada yaklaşık yarım çay bardağı zeytinyağı var. Bunu da beş altı yemek kaşığı olarak ifade etsek doğru olur zannediyorum. Bir adet limonun suyu. Bu da yaklaşık yarım çay bardağından biraz azdı. Burada da yarım çay bardağı tahin var. Onu da ilave ediyorum. Bunu da beş altı yemek kaşığı olarak ifade edeyim. E, bu arada ölçülerle ilgili eğer sıkıntı yaşarsanız ben videonun altındaki açıklamalar bölümüne mutlaka ölçüleri yazarım. Oradan bakabilirsiniz. Ben şimdi altlarda pütürlü olan çekilmemiş bir bölüm var mı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Bu aşamada bir kere daha çevireceğim, pütür kalmasın diye.
Evet, hemen bakıyorum. Şu an gerçekten humusumuz muhteşem duruyor. Siz tuz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ee, ama limon, zeytinyağı, tahin ve e, burada kimyon, nohut ölçüleri son derece uyumlu. E, tuz içinde herkesin damak zevkine göre değişecektir. Evet, humusumuz hazır. Humusu servis tabağına aktardıktan sonra şöyle kaşıkla e, güneş motifi vermeye çalıştım. Yani biraz daha görseli güzel olsun diye önce onu söyleyeyim. Şimdi ben üzerine pul biberli zeytinyağı yakacağım ve e, onu gezdireceğim. Mütebbel için öncelikle patlıcan dışındaki malzemeleri büyük bir kaseye aktarıyorum. Burada süzme yoğurt var, bir çay bardağı kadar. Üzerine üç dört yemek kaşığı kadar tahin var. Onu aktarıyorum hemen. Burada üç diş ezilmiş sarımsak var. Yarım limonun suyu var. bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı da karabiber var. Şimdi bu karışımı şöyle bir karıştırıyorum. Bütün lezzetler bir araya geçsin diye. Burada bir kavanoz közlenmiş patlıcan var. Hazır konserve köz patlıcan. Patlıcanın mevsimi olmadığı için şu an onunla közleme e, yapmak istemedim. Hazır közlenmiş patlıcanı süzgece bıraktım. O suyu süzüldü. Burada bir kavanoz, yani o beş yüz seksen gramlık kavanozlardan var. Köz patlıcanı da buraya aktarıyorum. Ve hepsi birbirine karışıncaya kadar karıştırıyorum. Evet, mütebbel de hazır sayılır. Sadece servis tabağına aktardıktan sonra üzerine birkaç ufak dokunuş yapacağız.
Lübnan mutfağının iki farklı lezzeti olsa da mütebbel ve humus Türk mutfağında da son derece yer etmiş durumda. Böylelikle tarifimin sonuna gelmiş oldum. Tariflerimi beğendiyseniz videoları beğenmeyi, hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.